Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Günaydın bir tanem.
Ah, nereden çıktı bu şimdi?
Oh. Hiç öyle içimden geldi. Hem de ücretsiz.
Aa, o zaman bir tane fiyatına iki tane alayım.
Derhal.
Bir de şu Sakıp Sabancı için romantik adam derler. Senin eline su dökemez.
Ne oldu? Nereden çıktı Sabancı şimdi?
Hı, dergiden. Sakıp Sabancı ile Türkan Sabancı yıllar sonra nikah tazelemeyi düşünüyorlarmış.
Bayatlamış mı?
Aşkları kabarmış herhalde.
Onca yıldan sonra ha?
Neden olmasın İhsan? Biz de onlar gibi uzun zamandır evliyiz ama. Ben seni hala ilk günkü gibi çok seviyorum. Ve düğünümüzü hatırladıkça içim bir hoş oluyor. Ne harikaydı.
Harika mı? Bizim düğünde harika olan tek şey yapıldığı yerdi Sevinç. Harika düğün salonu.
Güzeldi ama değil mi? Eksiği yok, fazlası vardı hatta.
Hmm, bir gece önceki düğünden sızıp kalan o adam.
Doğru. Adamı bir türlü ayıltıp salondan çıkartamamıştık.
Adam Mahmud'un üzerine çıkarmıştı da Mahmut fanilasıyla nikah şahitliği yapmak zorunda kalmıştı.
Yine de düğünümüz çok güzeldi.
Hmm, Mahmud'un yaptığı hata olmasaydı tabii.
Canım fanyasıyla da olsa geldi, şahitliğini yaptı, yüzüğünü taktı adamcağız.
Yok yok onu demiyorum ben. Ya ork çalan adama bahşiş verdi ya. Adam paranın ne kadar az olduğunu görünce o kadar hızlı çalmaya başladı ki <laughs> biz yerimizden kalkıp piste gidene kadar komparsita çoktan bitmişti.
Yine de düğünümüz gelmiş geçmiş düğünlerin en güzeliydi.
Yanlış. Gelmiş geçmiş en güzel düğün haftaya olacak.
İyi de kim evleniyor haftaya?
Biz.
Ah! İhsan sen ciddi misin?
Tabii benim Sabancı'dan neyim eksik ya?
Ah hiç. Alt tarafı birkaç sıfır. Hem nerede onda sendeki bu kaytan bıyık? <laughs>
Hem eminim bu sefer ilkinden çok daha fazla seveceksin.
Neden?
Çünkü ne aldığını biliyor olacaksın da ondan.
Bak ona rağmen gene de evlenirim.
<laughs> Komik çok. <laughs> Şöyle diyorum ki aile içinde sade ama görkemli bir tören yapalım.
Ay, ama e, İhsan e, haftaya kadar çok az zamanımız var. Şunu bayramdan sonra yapsak olmaz mı?
Olur mu hayatım? Ne derler biliyorsun, iki bayram arası düğün olmaz.
Ama Başar haftaya okul gezisinde olacak, düğünümüzü görmeyecek.
Görmesin ne olmuş? İlkini de göremedi ki zaten.
Ay şükür ki öyle olmuş.
Ne diyorum biliyor musun? Haftaya çarşamba burada. Hani sen Ramazan bitmeden tanıdıkları çağırıp bir iftar yemeği verelim diyordun ya. Al sana bir taşla iki kuş. Şey yaparız. Benim bir e, müşterim var organizasyon işleri yapan. Söylerim ona, her şeyi ayarlar. Bir de fasıl heyeti tuttuk mu tamam.
Aa İhsan, peki evde fasıl heyeti biraz tuhaf olmaz mı?
Doğru ya, haklısın. Bir orkestra tutmak lazım.
Bak o hiç olmaz. İlkindeki gibi bir ork olsa yeter. İrfan Bey'i de çağırırız, çalar.
Peki bir tanem, sen nasıl istersen. Diyorum ki şey yaptıralım. Böyle kocaman bir pasta. Sekiz katlı.
Aha.
Şeyden biz sekizinci katta oturuyoruz ya. O da bir de üstüne çıkma kat yaptık mı? Feraye'yle Yorgo alınmasın diye.
İhsan, sekiz katlı pasta mı olur? Ay, şimdiden çok heyecanlanıyorum.
Ya bizim Mahmud'u bulabilir miyiz acaba?
Ee, en son bildiğim hala Gültepe'deydi. Niye sordun?
Yine nikah şahidim olsun istiyorum.
Bak bu çok iyi fikir. Ben de hemen kendime bir şahit bulmalıyım. Kim olsa acaba?
Ben biliyorum. Anneme ne dersin?
Yorgo'ya ne dersin?
Sevinç ne diyorsun ya?
Ya biraz çabuk olamaz mısın?
Ya beklesene bir dakika. Gene çarpsın.
Ya kolum koptu.
E bir dakika, bir dakika çarpacak şimdi, bir dakika gel. Top dümdüz gel.
Ya çık.
Dümdüz topla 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 şimdi gel. Gel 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 olduğu gibi gel dümdüz, tamam serbest. Ben bakıyorum sen gel. Yürü yürü. Ha, işte bu ya, bu işte bitti.
Ay, sana ne oluyor? Taşıyan Yorgo ile bendim.
İyi de yol gösteren bendim. Ben olmasam dört dönüyor olacaktınız şimdi.
Peki şu kanepe ne olacak? İstersen onu da hemen götürüvereyim içeri.
İyi olur vallahi, temiz mi ellerin? Şaka şaka ediyorum. <laughs>
Biliyor musun İhsan? Senin nikah tazelemeyi düşünecek kadar romantik olman beni çok şaşırttı.
Allah şaşırman doğaldır. Biz sizi çok şaşırtmışızdır bugüne kadar. Saymakla bitmez. Birinci İnönü, ikinci İnönü, üçüncü İnönü.
Üçüncü İnönü mü?
Bak gördün mü gene şaşırdın.
Sevinç niye gitti eski mahallenize?
Bizim Mahmud'u bulmaya.
Mahmut kim?
Benim nikah şahidimdi.
Ha bu arada Sevinç'in nikah şahidi olarak beni seçmiş olmanıza ne kadar sevindim anlatamam.
He, biz seçmedik canım. Sevinç tek başına seçti.
Aa, herkese merhaba.
Merhaba Sevinç.
Merhaba.
Ver canım.
Ah, mobilyaları taşıdın demek. Sağ ol İhsan'cığım.
Rica ederim hayatım, vazifem. He, ne oldu? Bulabildin mi bizim Mahmud'u?
Buldum, yarın geliyor.
Ah harika, ne yapıyormuş kerata?
Hiç, çalışıyor. Gültepe'de bir bozacıda.
Bozacı mı? Ha, şimdi anlaşıldı. Niye İhsan'ın şahidi oldu? <laughs>
Bu arada gitmişken bir şey daha öğrendim.
Hı.
Ee, sonra söylesem daha iyi.
Neden? Söyle ya, söyle.
Sonra İhsan.
Niye hayatım? Sanki bunlardan sakladığın bir şey varmış gibi.
Aa, var tabii İhsan. Sana nasıl katlandığı hala bizim için bir sır.
Söylesene hayatım, neymiş?
Peki öyleyse söylüyorum. Senin Gültepe'deki dükkan var ya, orada fiyatlar çok yüksek.
Ee?
Öyle mi?
Ya Sevinç, özel meselelerimizi niye her şeye maydanoz komşuların yanında anlatıyorsun? Gültepe'deki fiyatlar neyse öbür dükkanlarda da aynı. Fiyatlarım her yerde aynı. Söyleyeyim dedim, bir dakika. Asıl ben size bir şey soracağım. Şimdi bana cevap verin. Mesela Gültepe'deki B M W bayi Gültepe'de B M W'leri daha mı ucuza satıyor? Tabii ki hayır. Yani koskoca B M W bu işi bilmiyor, siz biliyorsunuz. Peki benim B M W'den ne farkım var?
Bırak bahane bulmayı İhsan. Senin bazı sorumlulukların var.
Evet efendim, dükkan kirası ödemek gibi.
İhsan anlamıyorsun.
Hayır, sen anlamıyorsun. Elinin hamurunla benim işime karışma ya.
Senin işin mi? Peki senin o işini kurabilmen için saçımı süpürge ettiğim yirmi beş sene ne olacak?
Geçmişte yaşamayı bırak canım. Yaşlılık alametidir. Senin şimdi ilgilenmen gereken şeyler ev, mutfak, başar. Anladığın işler.
Ne?
Biz gitsek mi acaba?
Acabası macabası yok Feraye. İyi geceler.
Evlilik bir müessese ise ben de o müessesenin ortaklarından biriyim.
Evet, tabii ki öylesin ama küçük ortak.
Nasıl küçük ortak?
Çok, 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 yani sen benden bir yaş küçüksün ya, öyle küçük ortak. Ama rica ediyorum şimdi de sessiz ortak olmayı öğren.
Hadi bize müsaade.
Siz iki muhabbet kuşunu yalnız bırakalım biz.
Madem sessiz bir ortak istiyordun, o zaman bir korkulukla evlenseydin. Aynı benim yaptığım gibi.
Ah merhabalar. Meşguller mi?
Her zamanki kadar.
Kocan ve evinin reisi olarak sevgi saygı göstermenin dışında gerektiğinde bana itaat etmen gerektiğini hatırlatırım.
Şu anda bu saydıklarının hiçbirini yapabileceğimi sanmıyorum.
<laughs> Ya, benim prova yapmam lazım.
Ne istiyorsun be? Meşgulüz şimdi.
E tamam, zaten sizin de çene çalmaya gelmedim. Çalışmalıyım. Yarın törende Mendelssohn'u utandırmak istemem.
İstesen de utandıramazsın, davetli değil. Ne diyorduk biz?
Hiçbir şey demiyorduk. Ve sen benim de bu evlilikte eşit söz sahibi olduğumu kabul edene kadar da hiçbir şey demeyeceğim.
Zaten öylesin. Sen ev işlerine bakıyorsun, ben iş işlerine.
Şöyle herkesin bildiği basit bir parçayla başlasam diyorum.
Biliyor musun İhsan, senin bu saygısız ve mantıksız davranışlarını gördükçe yarının ne kadar büyük bir hata olduğunu düşünmeye başladım.
Büyük geçmiş olsun, çok geç. Her şeyin parasını ödedim, herkes çağrıldı. İstesen de istemesen de nikaha basıp dünya evine giriyoruz yarın.
Bu evlilikte eşit ortak mıyım değil miyim?
İşte ne kadar eşit olabiliyorsan o kadar.
Lafını geri al.
Ne olmuş almazsam ne olur?
Yoksa bu evlilik iki seksen yatar. İşte o kadar.
Nereye yatar? Ne? Bütün konukların önünde nikah memuruyla baş başa mı bırakacaksın beni? Alo!
Sen kime diyor?
Oh! Bu kadar amatörce oluyor. Sevinç Hanım. İhsan Bey.
Geldim. <clears throat> Bir dakika. Biraz geç kalmadınız mı Menekşe Hanım?
Geç mi? Gördüğüm kadarıyla ilk gelen benim İhsan Bey. Bu kıyafetiniz ne böyle? Bu düğün nikah düğününüz mü yoksa sünnet düğününüz mü?
Dua et nikah olsun. Yoksa hazır sünnetçi gelmişken senin fazlalığını da aldırıveririm. Ya dilini.
Erken geldim galiba.
Yok, tam vaktinde geldin. Bana bir bardak limonata koy.
Ne tesadüf. Ben de tam sizden isteyecektim.
Ne biçim hizmetçisin sen ya?
Ah, yanılıyorsunuz İhsan Bey. Bugün hizmetçiniz değilim. Kapı gibi davetliyim.
Şu kapıya baksana. Neyse, tekrar düşündüm de. Ben baksam iyi olacak. Sen de kimsin?
Benim İhsan Bey, Muharrem.
Ha Muharrem, kusura bakma ya. <laughs> Bahşiş için elini uzatmayınca tanıyamadım seni. Gel gel. Gel, gir içeri. İşlerini ayarlayabildiğine sevindim.
Böyle tarihi bir fırsatı kaçırmak istemedim İhsan Bey. Yani işlerimi ayarlamak için ne cambazlıklar yaptım anlatamam. Anlatayım mı?
Sonra anlatırsın.
İhsan Bey, tam olarak benden ne istiyorsunuz sorabilir miyim?
Çok basit Muharrem. Kapıda duracaksın, zil çalacak, kapıyı açacaksın. Gelenlerin adını anons edeceksin. Yani eve zengin bir hava katacaksın.
Bu işte zor olmayacak İhsan Bey. Hele üzerimdeki şu zenginlik alameti smokinle. Yani bir günlük kirasını söylemeye dilim varmıyor yani ha. Şu faturadaki rakama bakar mısınız İhsan
Tamam tamam tamam, sonra hallederiz.
Dur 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 bir dakika İhsan Bey. Şimdi bu geçen ayki benim partide yaptığım gibi gelen insanların ismini mi çağıracak?
Aynen öyle.
Ha, tutar mısınız? Gel. E hadi.
Gültepe'den Menekşe Hanım!
Sevinç, sen de hazırlanmamışsın.
A, doğru söylüyor Sevinç Hanım.
Biliyorum.
Sabahlıkla evlenilmez.
Hadi canım, bir zahmet üstünü değişiver.
Sen fikrini değiştirmeden ben üstümü değiştirmiyorum.
Pek keyfi yerinde değilmiş gibi geldi İhsan Bey.
Bilirsin işte gelin kısmı. Biraz gergin tabii.
E haliyle. Damadın kim olduğuna baksana.
Dokuzuncu kattan Sayın Feraye ve Yorgo Kasaboğlu ile dünya güzeli kızları Pelin Hanım.
Bu ne güzel takdim böyle Muharrem.
Evet evet, lütfen tekrar eder misin? Özellikle şu dünyalar güzeli kızıyla ilgili kısmını.
Nerede bizim çifte kumrular?
Ha, çifte kumruları bilmem ama İhsan Bey ve Sevinç Hanım mutfaktalar. Muharrem kapı.
Bakıyoruz be. İsimleriniz?
Hiç tartışma benimle. Lafını geri almadığın takdirde seninle evlenmeyeceğim.
Yahu biz zaten evliyiz.
Ama aynı hatayı ikinci kez tekrarlamayacağım.
Sevinç'ciğim, on dakika kala töreni iptal edemezsin.
Öyleyse sen et.
Sevinç, son defa söylüyorum. Hemen gidip tören için aldığın elbiseyi giyiyorsun.
Tören mören olmayacak. Ta ki sen bana seninle eşit olduğumu hissettirene kadar.
Sen benimle eşit mi olmak istiyorsun? Bak ben tören için giyindim. Hadi sen de giyin, eşit olalım.
Anlaşıldıysan ta en baştan yapmam gerekeni yapacağım.
Hah işte ya, canım benim ya.
Töreni iptal edeceğim.
Hayır Sevinç! Ne yapıyorsun?
Ne var?
Ne, ne yapmamı istiyorsun? Ne yap? Yani yalvarayım mı sana? Diz çök, peki diz çöküp yalvarıyorum. Sevincim bir tane benimle evlenir misin?
Sözünü geri almadığın takdirde hayır.
Tamam, geri alıyorum.
Yani eşit miyiz?
Evet.
Yani şimdi...
Tamam tamam tamam, detayları tartışmanın sırası değil. Hadi canım, hadi bir tane. Hadi güzelim benim, hadi güzel karım benim, hadi canım.
Merhaba. Nikah memuru Nihat Bereketli.
Nikah memuru Nihat Bereketli ve Cezmiye hanımefendi.
Cevriye.
Ya, yani Cevriye Yıldırım hanımefendi.
Damadın annesi.
Damadın annesi.
İşte oradalar. Daha eli yüzü düzgün olan oğlum olur.
Nihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk İhsan Bey.
Anneciğim nasılsın?
İyiyim yavrum. <laughs> Oh Sevinç, bu ne güzel elbise böyle.
Ah, İyi de bu üzerimdeki sabahlık.
Öyle mi? Ama diğer kıyafetlerinden daha güzel.
İzninizle benim hazırlanmam lazım.
Ben de Sevinç'e yardım edeyim.
Cevriye Hanım limonata alır mısınız?
Teşekkür ederim yavrum.
Siz?
Ben almayayım, teşekkür ederim.
Alın alın. Sonra bana verirsiniz. Ay ne ekşi şey bu böyle.
Aa, hoş geldiniz İrfan Bey. Nereden diyelim?
Onu hiç düşünmemiştim. Şimdi aslen kökenimiz Halep.
Halep'ten!
Ama dedemin babası oradan Mardin'e.
Mardin'den!
Savaş zamanında dedelerim Mardin'den.
Yan daireden İrfan Bey.
İrfan çabuk bir şeyler çalmaya başla.
Çok heyecanlıyım, parmaklarım yerinde duramıyor.
Mahmut!
Ha İhsan'cığım.
Vay koçum benim be. Nasılsın millet? Bu Mahmut benim nikah şahidim. Ta eski mahalleden buraya geldi.
Eski mahalleden Mahmut Bey!
Hiç değişmemişsin be Mahmut.
Ama sen çok değişmişsin maşallah İhsan. Vay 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 vay, şu evin güzelliğine bak.
Kuru temizleme işe yaradı be Mahmut.
Vallahi öyle görünüyor. Hele o fiyatlarla.
<clears throat> E, ne oldu? Niye pek arayıp sormuyorsun artık?
Geçenlerde senin dükkana uğradım ama sen yoktun.
E bir not bıraksaydın.
Bıraktım, hatta müdüre seni görmek istediğimi de söyledim.
Bak şimdi söylemedi ya. Zaten hiç gözüm tutmuyor müdürü. Neyse niye aramıştın?
Ee, bir beş yüz milyon borç isteyecektim.
Öyle mi? Ya söyleseydi verirdim vallahi. Neyse <laughs> sen al bakalım şunları.
Aa, aa, şunlara bak. Aa, çok sağ ol İhsan'cığım ya. Yani bunların tanesi beş yüz milyon eder. <laughs>
Onlar Sevinç'le benim. Bize takasın diye verdim. Neyse sayın misafirler. Şahitlerimiz de burada olduğuna göre başlayabiliriz artık. Siz keyfinize bakın. Buyurun buyurun. Ben gelini alıp geliyorum.
Sevinç çok güzel oldu.
Teşekkür ederim Feraye. Oldum değil mi? <laughs>
Ah, hazır mısın bir tane?
Neredeyse.
Hı, hadi be, hadi. Hadi Feraye hadi yer kalmayacak.
Ee, siz de oyalanmayın fazla.
Sevincim bu ne güzellik.
Teşekkür ederim İhsan. İhsan, eşit ortak olduğumuzu söylerken ciddiydin değil mi?
Tabii ki ciddiydim.
O zaman bu ortağın Gültepe'deki dükkanın fiyatlarını düşürmeni istiyor.
Eşit dediysek evlilikte dedim Sevinç. İşte değil.
İşte bu olmadı İhsan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Sevinç? Niye çıkarıyorsun şunu?
Çünkü kararını değiştirmediğin sürece buna ihtiyacım yok.
Yapma, yapma. Tören başlamak üzere.
O zaman törene bensiz başlayacaksınız demektir.
Sevinç, burada oturup sana yalvaramam. Sen benim karımsın ve benimle evlenmek zorundasın.
Evet, ailenizin şahidi geldi. Tebrikler damat.
Ne yapıyorsun be? Tamam, tamam. Tamam, hadi. Hadi, hadi geliyoruz biz, hadi.
E hadi çabuk, herkes sizi bekliyor.
Geliyoruz, hadi. Beni üzmeyeceksin değil mi bir tane?
Hiç öyle bir şey yapar mıyım İhsan'cığım?
Al karıcığım.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar.
Sevgili misafirler.
Sevgili misafirler, bugün bu güzel akşamda Sevinç ve İhsan Yıldırım'ın nikah tazeleme töreni için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Sevinç ve İhsan Yıldırım, nikah tazelemek için belediyemize yapmış olduğunuz müracaat değerlendirilmiş, zaten evli olduğunuz için tazelemenizde herhangi bir sakınca olmadığı anlaşılmıştır.
Efendim?
Bu kez burada konukların huzurunda bu isteğinizi bir kez daha yinelemenizi istiyorum. Sayın İhsan Yıldırım, Sayın Sevinç Yıldırım'ı yeniden eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Siz Sayın Sevinç Yıldırım, Sayın İhsan Yıldırım'ı tekrar eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet de Sevinç. Yahu evet desene. Sevinç. Herkes bekliyor. Tamam yüzde beş indirim yapıyorum. Tamam yüzde on. Yüzde on beş bu son teklifim. Daha fazla inemem. Peki yüzde yirmi.
Ah, tabii ediyorum.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ben de bana verilen yetkiyle sizleri hala karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Sakıp Sabancı benim yanımda halt etmiş be.
Pelin.